Uzaylılı çorap, orman meyveli şeker, tarih öncesi yazıcı, kablosuz gitar, BİM parfümü, Nintendo Switch, on lira, fuhuş kamerası, Bulkjuvazi, Arnold Biceps. Dum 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 dum. <laughs> Merhaba Bulkjuvazi. Bugün Progressive Overload'la ilgili üç tane çok dile getirilmeyen yaklaşımda bulunacağız. Bu üç yaklaşım gelişiminizin önündeki frenlere yerle yeksan edecek. Yerle yeksan edecek. Peki nedir Progressive Overload? Aşamalı artan yükleme. Ya tekrar ya da <coughs> ağırlık. Anan. Yulaf, çörek otu, haşhaş, beyaz sirke, tuz, sarımsak tozu ve yumurta. İğrenç görünüyor. Hastır. Videoları böyle mi yapsak bundan sonra? Ha. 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 Haydi yavrum kaldır kollarını. Such a lonely day and it's mine. Her pazar akşam vitaminlerimiz hazırlanır. Pazartesi sabahtan itibaren de tüketilmeye başlanır. Ashwagandha ile ilgili geri dönüşlerimi ne yazık ki çok veremiyorum. Sebebi de şu, canlı müzik yaptığım için uyku düzenim hep sarsılıyor. Uykum kaliteli mi kalitesiz mi pek anlayamıyorum. Saatten baktığımıza göre biraz daha derin uyuduğum vesaire falan filan gibi gerçekler var ama yani bana çok bir etkisi oldu mu? Hayır veya henüz hayır. Hep birlikte göreceğiz her gün. E, ashwagandha'mızı alıyoruz. Kaç miligram alıyormuşuz? iki bin yüz miligram. Reklamda değildir bu arada. İlk yaklaşımımız kaliteli teknikle progressive overload yapmak. Paldır küldür progressive overload yapmak sizi gelişiyor gibi hissettirse de aslında gerçek böyle değildir. Çoğu zaman sinir sistemimizin hareketlere alışması veya kuvvetli olan yardımcı kaslarımızın işi üstlenmesinden dolayı gelişim sandığımız kadar iyi olmayabilir. Ağır kaldırmak için kötü teknik gerekmez. İyi bir teknikle de ağır kaldırabilirsiniz. Ve zaten estetik bir fizik için iyi bir teknikle ağır kilolar kaldırıp hedef kası tükenişe yaklaştırmalısınız. Konuya ilişkin bir hikaye anlatalım. Faik adında biri varmış. Omuzları büyürse W N B F Türkiye şampiyonu olacakmış.
Faik bu sebepten lateral atıyor. Dışarıdan bakanlar vay canına momentum kullanmadan ağır bir kiloyla lateral atıyor diye gıptayla bakıyor. Hakikaten her hafta on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki kilo dumbbell'lar kalınlaşa kalınlaşa gidiyormuş. Ama tam potansiyelle gelişmediği fikri onun aklını esir almış. Çünkü gerçekten tükenişe ulaştığını hissetmiyormuş. Bir gün evde pozlarken omuzlarını aşağıya basıp stabil bir pozisyon yakalayıp su şişesiyle lateral raise gerçekleştirmiş. Ve demiş ki gerçekten aynı bisepslerimi yönetebildiğim gibi omuz başlarımı da yönetebiliyorum. Ve bu tekniği ertesi sabah spor salonunda sadece beş kilo bir ağırlıkla kullandığında kesin ve kesin sette tükenişe gitmiş ve haftalar içinde de bu teknikle progressive overload yapabildiğini, daha ağır kilolar kaldırabildiğini görmüş ve haftalar sonra omuzları seviye atlamaya başlamış. Yani buradan çıkaracağımız ders, doğru teknikle hedef kasa odaklanarak progressive overload yaparsak gelişim kaçınılmaz olacaktır. Peki sizce Faik hangi kategoride yarışmalı? Yorumlara yazın. Ve Bulkjuvazi'ye abone olun ki hedeflerinize uygun tekniklerle antrenman yapmayı öğrenin. Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. on iki yıldır bende bu geçen sene videolardan hatırlayanlar vardır. Fotoğrafik hafızası çok iyi olan arkadaşlar bu montu kesin hatırlar.
Hey, büyük bir sırt inşa etmek istiyorsan ağır barbell row yapmalısın genç adam.
Hayır genç adam, reddediyorum. Böyle kesin ilaçlar sunan ve neden sunduğunu açıklayamayan palyaçolardan uzak durmalısın. Çünkü ikinci yaklaşımımız stabil hareketlerle progressive overload yapmak. Barbell row iyi teknikle yapılırsa tabii ki de işe yarar. Ama iyi teknikle barbell row yapmak rakı içmek gibidir. Her zaman yanına bir meze ister. Uğraştırıcıdır. Bu hareket doğası gereği karmaşıktır ve bu da odaklanmayı zorlaştırabilir. Sırtımızın belli bir bölgesinde hipertrofi amaçlıyorsak daha etkili bir alternatif sunmak gerekirse daha stabil hareketler yapmak. Örneğin göğüs destekli T-bar row veya veya her salonda yapabileceğiniz danışanlarımla bol bol yaptığımız incline bench dumbbell row. Hey, iki plaka bench press yapabilen oğlan veya kız. yüz kilo ile üç dört tekrar atabildiğin için seni tebrik ederim.
Gerçekten güzel bir başarı. Spor salonuna giden insanların çok küçük bir kısmı iki plaka bench atabiliyor. Tam bu esnada benden duyman gereken üçüncü ve son yaklaşımımız var. Psikolojik limitlere saplantılı olmak. Gelişim dalgalı olacaktır. Asla lineer bir şekilde yükselmez. İki plaka bench yaptığımızda dünyalar bizimdir ama bu bir sorunla gelir. İki plakanın altında bench press yapmak artık bize ıstırap gibi gelir. Lig düşüyormuşuz gibi gelir. Çok dostum ve danışanım bu konuda çok demoralize olup bench failladığında beni aradılar ve bana gerçekten çocuklarını A V M'de kaybetmiş gibi dert yandılar. Onlara hep şunu söyledim. Önemli olan hedef kası tükenişe götürmek ve doğru tekniği uygulamak. <laughs> O zaman doksan kilo ile tükenişe gitmek, yüz kilo ile tükenişe gitmeyle aynı yanıtı verecektir. Konuyu kafaya takma. Bozuk değilse tamir etmeye çalışma. Aşağıya bu konuyla ilgili bir araştırma bırakıyorum. Merak edenler okuyabilir. Başta da şu. Ama bu yaklaşımımızda bahsettiğimiz olay iki ucu da keskin bir bıçak gibidir. Çok rasyonel olursanız, hevesinizden, heyecanınızdan ödün verirseniz gelişiminiz yine sekteye uğrayabilir. O yüzden yakınlarım, bu videoyu izleyenler ve danışanlarım hala ağır kilo kaldıramadıkları için öfkelenebilirler. Hatta bunun için beni arayıp bana hala dert yanabilirler. Bunda bir problem yok. Yani özetle kaliteli teknik kullanın. Stabil hareketlerle hedef kası tükenişe yaklaştırın. Psikolojik limitlerin esiri olmayın. Paldır küldür yapılan yükleme sizi ileriye götürmez. Ancak disiplinli ve akılcı bir yöntem sizi aydınlığa çıkarır. Bu videonun sonuna geldik. Eğer bu üç yaklaşımı profesyonel destek alarak uygulamak istiyorsanız Bulkjuvazi'den koçluk alabilirsiniz. Veya daha fazla bilgi için kanalıma abone olabilirsiniz. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Hikayelerimde bol bol içerik paylaşmaya çalışıyorum. Instagram'ı bol bol aktif kullanmaya çalışıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviyorum seni Bulkjuvazi.